Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Muhterem kardeşlerim, büyüklerimiz bizi ara sıra uyarır. Ya hocalarım, biraz da gusülden bahsedin. Bakın e, gençler gusül almasını bile bilmiyor diyerek bazı temel konulara da değinmemizi istiyorlar. Doğrudur. Bu konuda da kısa bilgiler verelim. Gusül, başka bir tabirle boy abdesti, insanın tüm vücudunu yıkaması ile alınır. Öncelikle gusül ne zaman gerekir? Oradan başlayalım. İki durumda gusül gerekir. Birincisi, insan cünüp olduğunda. Peki cünüp nasıl oluyor? Kadın erkek cinsel ilişki sonrasında. Cinsel ilişkiye girilince gusül gerekiyor. Bir de kişi gece rüya görmüş ve kalkınca elbisesinde bir yaşlık bulmuş. Yani cinsellikle ilgili bir rüya görüyor, kalkınca da bir yaşlık görüyor. Bu kişiye de gusül gerekir. İkinci guslün gerektiği husus da şu, kadınlar için. Kadınlar hayız yani aybaşı halleri bittiğinde, aybaşı halleri bittiğinde bir de doğurmuş olan kadınların nifas hali sona erdiğinde, nifas hali sona erdiğinde, temizlendiklerinde gusül almaları icap eder. Peki gusül nasıl alınır? Hanefi mezhebine göre gusül almada üç farzı mutlaka yerine getirmemiz gerekiyor. Guslün farzı üç. Birincisi ağza su verip yıkamak. İkincisi burna su verip temizlemek, yıkamak. Üçüncüsü de tüm vücudu kuru yer kalmaksızın baştan aşağı yıkamak. Tabi bir de guslün sünnetleri var. Bu sünnetleri ile birlikte gusül nasıl alınır kısaca anlatalım. Öncelikle vücudumuzda necaset veya görünen bir kir varsa, banyoya girdiğimizde necaset, kir varsa bunları yıkıyoruz. Daha sonra niyet ediyor, besmele çekerek ağzımıza üç kere su veriyor, boğazımıza kadar çalkalayarak yıkıyoruz.
Ardından burnumuza üç kere su veriyoruz ve temizliyoruz. Bundan sonra önce namaz abdesti gibi bir abdest alıyoruz. Namaz abdesti gibi yüzümüzü, kollarımızı, efendim başımızı meshediyoruz, ayaklarımızı yıkıyoruz. Ondan sonra da vücudumuzu, tüm vücudumuzu kuru yer kalmaksızın yıkıyoruz. Bunu yaptığımızda gusül almış oluyoruz. Şimdi sorabilirler, hocam e, acelem vardı, ben niyet etmedim, besmele de çekmedim. Hatta o namaz abdestini de almadım. Bütün vücudumu yıkadım ama o yıkamadan önce aldığımız namaz abdestini de almadım. Sadece farzları yerine getirdim. Yani vücudumdaki kirleri temizledikten sonra burnuma su verdim. Ee, ağzıma su verdim, çalkaladım üç kere. Burnuma su verdim, temizledim. Ondan sonra tüm vücudumu yıkadım, çıktım. Guslüm olur mu? Olur. Tabii ki olur. Her ne kadar sünnetler yerine gelmese de guslün farzları yapıldığı için boy abdesti alınmış olur. Tabii mümkün mertebe sünnetleri de yerine getirirsek onların da sevabını almış oluruz. Sevabından mahrum kalmamış oluruz. Ee, bir de şu soruluyor. Ee, gusül abdesti alan kişi gusül aldıktan sonra doğrudan namaz kılabilir mi? Yoksa gusülden sonra bir de namaz abdesti mi alması lazım? Hayır. Gusül abdesti normal abdest yerine de geçer. Çünkü zaten vücudun bütün azalarını yıkıyorsun. Abdest azalarını da yıkıyorsun. Yıkamış oluyorsun. Dolayısıyla gusül aldıktan sonra tekrar abdest almamız gerek, gerekmez. Namazımızı eda edebiliriz. Allahu Teala kabul eylesin.